Oo, tam zamanında gelmişim.
Erken geldin, tam iş saatinci.
İş saati ama köftem kalmadı ki.
Aferin sana, hasılat iyi desene, tavuk seversin sen, geç otur ye. <laughs>
Hasılat iyi değil amca.
Neden lan? Söyle!
Bir insaniyetlik yapalım dedik. Başımız derde girdi. Köftelerim de yağma edildi.
Sen adam olmaz. Bunca emeğime yazık. Aldık, büyüttük, yetiştirdik. Hiç hayrın yok.
Sen kaşık düşmanısın maşallah. Bütün yük oğlumun sırtında. Ha, bir de damadın.
Ama damat çalışmıyor ki.
İş arıyorum ya. Senin gibi bedavacı değilim. Öyle değil mi Zühtü?
Bugünlük böyle oldu. Yarın evelallah bir güzel çalışır, acısını çıkartırım.
Çalış oğlum çalış, çalışan demir paslanmaz.
Hep beraber çalışalım da paslanmayalım bari.
Lan gevezeliği bırak da zıkkımdan. Sonra da gece mesaisine çık.
Olur efendim.
Sofrayı da iyice bir topla, baban hizmetçisi yok senin ha!
Bağışla efendim.
Bulaşığı da bana bırakma!
Ah kıçımın kenarı!
İşe çıkarken arabamı da yıkayıver anam.
Olur kardeş.
Afiyet olsun.
Sana da olsun. Güle güle canım. Oh, afiyet olsun.
Otelin önünde başkasını çalıştırmıyorum Zühtü Usta, burası senin yerin arkadaş.
Sağ ol Arifciğim, ben de senin porsiyonlarını okkalı yapıyorum ama ha.
Tabii ya.
Ne oldu?
Bu ne ulan?
Gene mi çivi?
Bir de soruyorsun, bozuşacağız seninle, böyle şaka olmaz.
Ne şakası ya? Bu inek çiviler hep sana mı tosluyor?
Hem de nal çivisi.
Aman bağırma Arifciğim, şöhretime gölge düşürme.
Başlarım senin şöhretinden.